Merhaba arkadaşlar, ben Süha. Bugün size yumurtadan ne çıkacak, iyi mi kötü mü bir şey çıkacak. Aç, açmak için açmak açmak istiyorsanız videomuzu like atın. Hedefimiz yüz altmış like istiyoruz. Açacağız değil mi? Evet arkadaşlar, açıyoruz. Ne çıkacak? Nasılsınız? Nasıl bir yumurta? Armut. Mumu, şunu şöyle çıkarıyoruz. İlk önce şunu yiyoruz. Açıyoruz. Açamıyoruz. Ağzını aç.
Arkadaşlar merhaba, ben Yuşa geldim. Şu an yardıma ihtiyacı olduğunu fark ettim.
Ya. Evet arkadaşlar. Bakın açılmıyor. Bu kap.
Ben açarım bu hayreti.
Açıyoruz şimdi.
Şöyle ağzımızla mı açsak lan? Böyle de işe yaramıyor gençler lan. Durun bir saniye. Verin bakalım bize nasıl açılacak mı? Durun kamerayı. Aha <laughs> açıldı. Açtım. Güçlerim çıktı. Hadi görüşürüz.
Bir tane gemiler çıktı bana. Bakalım bunu nasıl yapacağız. İlk önce sarı gemi, kırmızı gemi. Kırmızı gemi yapacağız altında. Arkadaşlar gördüğünüz gibi anlamıyorsunuz. Nasıl mı, güzel mi, yiyecek mi bilin. Olur mu? Görüşürüz. Şunları arkadaşlar, bunları da koyalım. Sizi seviyorum.